Evet, Türkiye'nin Avrupa Birliği zirvesinde e, karşılıklı vizelerin kaldırılması ile ilgili e, tabii nabızları tutmaya devam ediyoruz. Şu anda Bodrum'da bir acentadayız. E, hem e, özellikle mavi yolculukta Yunanistan'a e, ve birçok e, tur düzenleyerek Yunanistan ve Türkiye arasındaki geçişi sağlayan e, işletmeyle birlikteyiz. Efendim, öncelikle merhabalar.
Merhabalar.
E, Türkiye'nin Avrupa Birliği zirvesinde e, görüşmeler yapıldı biliyorsunuz. Hem e, karşılıklı olarak vizelerin kaldırılması ile ilgili. E, bir turizmci olarak, turizm acentesi olarak e, bu konuda e, neler söyleyeceksiniz?
Ee, öncelikle tabii ki olumlu, güzel bir gelişme. Özellikle de e, turizmle ilgili bayağı bir sorun yaşayacağımız bir sezona girerken böyle bir gelişmenin olması tabii ki bizim iş açımızdan güzel bir şey. Ee, özellikle de Türk vatandaşlarının vize alırken e, Bodrum'a şube açılmış olması güzel. Konsolosluğun e, burada yetki verdiği bir kurum var. O vize işlemlerini yürütüyor. Böylelikle İzmir'e gidip gelme olayları bitti. Ancak yine de vize işlemleriyle ilgili, evrak toparlamakla ilgili e, ciddi sıkıntılar var. E, işte yolcunun işte mal varlığı, maaş bordrosu, işte şirket evrakları falan bunları her seferinde toparlamaya çalışması. E tabii bunun bir de bedeli var. Bunu da ödüyor olması e, yolcuların bu ulaşımı yapması ile ilgili negatif etkiler yaratıyor. E, bu vize kalkma süreci gerçekten olursa e, çok büyük bir şekilde turizmle ilgili ciddi hareketlilik olacaktır.
E, tabii Bodrum'un dışında alternatif farklı ülkeleri gören vatandaşlar tabii vize engeliyle karşılaşıyor. E, vize alırken e, hangi şartlar var, neler, vatandaş hangi zorlukları çekiyor, e, vize kaç günde alınıyor, e, vize almak için hangi evraklar gerekli, bu konuda e, açıklama e, alalım sizden.
Tabii ki. Ee, öncelikle Türk vatandaşlarına sadece yeşil pasaportlara vize kalktı. Bunu belirtmemiz gerekiyor. Genel olarak insanlar haberlerde dinlediği kadarıyla vizenin kalktığını zannediyor. Hatta kimlikle bile Kos'a gidilebileceğini zannediyor. Ee, öncelikle e, buradaki vize ofisine başvurmadan e, on gün önce e, mutlaka rezervasyon almaları gerekiyor, ön rezervasyon. E, bu rezervasyon öncesinde işte eğer çalışan bir iş, işçi ise e, bu S G K dökümü gerekiyor. İş yeriyle ilgili vergi levhası, e, faaliyet belgesi, e, maaş bordrosu, e, işe giriş bildirgesi, e, banka hesap hareketi, nüfus cüzdanı, pasaport fotokopisi gibi işte e, aynen öyle birçok kırtasiye evrağı gerekiyor.
Birçok kırtasiye ve evrak.
E, ve her seferinde her vize alımında iki yüz altmış beş lira gibi bir e, vize harcı ödemek zorunda kalıyor. E, bunun dışında e, Bodrum'da ikamet edenler sadece bu işlemi yapabiliyor. Bodrum dışından gelenler ise e, mutlaka kendi bağlı oldukları konsolosluklardan alması gerekiyor. Dolayısıyla hazırlıksız gelen bir insan buradan yurt dışına seyahatini gerçekleştiremiyor.
E, özellikle e, biliyorsunuz üç dört gün önce iki Yunanistan Türkiye Başbakanı'nın görüşmesi var İzmir'de biliyorsunuz. Karşılıklı vizelerini kaldırarak iki milyon turist hedeflenmekte. Bir açıklama olumlu yönde. E, hemen Kos yanı başımızda. E, daha çok e, hani Rus ambargosundan uygulanan o beklentiyi kırmaktansa e, Yunanistan'la özellikle o turist akışını sağlayabilme yönünde e, katkı sağlar mı? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ee, kesinlikle sağlayacaktır. Şöyle bir durum var zaten. Kos'ta Suriyelilerin, Suriyeli mültecilerin geçişiyle ilgili ciddi Avrupa ortamında haberler gerçekleştirildiği için e, Kos adası özellikle bu konuda da e, zarara uğramış vaziyette. Dolayısıyla kıyı bölgelerdeki, özellikle Türkiye'de kıyı bölgesi olan e, Yunan adalarında bu tür sıkıntılar e, çok ciddi boyutta. Bunu aşması için de tabii onlar da turizmden büyük gelir elde ettiğinden dolayı e, bunu aşması için vize ile ilgili ya kolaylıklar sağlayacaklar diye düşünüyorum. E, bilmiyorum yani vizenin tamamen kalkması biraz zor gibi görünüyor benim açımdan. E, benim izlem, izlenimlerime bakacak olursak. E, ama en azından kolaylaştırmayla ilgili bir şeyler yapılır diye düşünüyorum bu sene.
Peki e, zaten biz Avrupa ülkelerine zaten vize Türkiye olarak vize uygulamıyoruz ama Avrupa'da bizim Türklerin Avrupa'ya gitmesi yönünde tabii olumlu gelişmeler olur ama e, bu vizeler kalkması turizme bir e, şey sağlamaz değil mi? Zaten uygulanmıyor bu süreç. Yani hem iki bin on beş yılında tabii beklentileri karşılamadı. Hem bu anlamda hem de iki bin on altı yılındaki beklentileriniz ne yönde?
Ee, şöyle iki bin on altıda yabancı turistle ilgili ciddi sıkıntımız var. Yani e, yurt dışından gelen e, turistlerin Türkiye'ye e, bakış açısı e, tehlikeli bölge olarak geçiyor artık. Çünkü birçok terör eyleminden dolayı e, Türkiye'nin e, turizm alanındaki adı bayağı lekelendi. E, bunu aşması için aslına bakarsanız Bodrum'da birçok etkinlik yapılıyor. Mesela Yelken Kulübü'nün e, yapmış olduğu bir organizasyonla şu anda yelken yarışları düzenleniyor ve dünyanın birçok ülkesinden farklı e, insanlar, sporcular geliyor. Üstelik de çocuklarını emanet ederek gönderiyorlar. En değerli varlıklarını gönderiyor bu insanlar. Aslında Turizm Bakanlığı bu tür faaliyetleri birazcık daha öne çıkartmış olsa, Avrupa basınına yaymış olsa çok çok daha fazla turist potansiyelimizi arttırırız diye düşünüyorum.
Peki geçtiğimiz yıllara baktığımız zaman rezervasyon oranında ne tür düşüşler ve artışlar var?
E, rezervasyon oranında ciddi düşüşler var. E, bu düşüşlerden dolayı da zaten şu anda oteller, acentalar, şirketler genel olarak yerli turiste dönmüş vaziyette.
Rakamsal anlamda bir şey verebilir misin?
E, rakamsal anlamda e, sanırım yüzde kırklara kadar düşüş var. Geçmiş var.
Düşüş var. Peki hem turizmin canlandırılması için hem e, sektörün canlandırılması için neler yapılması lazım? Yani bu e, dünyada yaşanan ve Türkiye'de yaşanan savaş ve o karmaşa ortamının dışında onlar mı etken yoksa başka bir alternatif mi?
E, şimdi şöyle, e, bana göre e, yapılması gereken şu. Öncelikle Türkiye'nin içinde bulunmuş olduğu bu kötü izlenimin ortadan kaldırılması gerekiyor. Bu da nasıl yapılır? Sadece Türkiye içerisinde e, Toplantılar yaparak, işte görüşmeler yaparak olmaz bu. Yurt dışında e, tanıtımlarımızın çok çok daha iyi yapılması lazım. Buranın mesela tamam karışıklık olduğu bölgelerimiz var Türkiye içerisinde ama Ege bölgesinde, Akdeniz'de, işte ne bileyim Marmara bölgesinde bu tür karışıklıkların olmadığı insanlara duyurulması lazım. Sadece sorunun işte Doğu bölgesinde belli kısımda sadece gerçekleştirildiği mutlaka insanlara anlatılması gerekiyor.
Bunun dışında alternatif turizm, mesela işte fuar, kongre, spor turizmi gibi alternatiflerin de olması gerekiyor mu burada?
Elbette, elbette. Yani sadece e, mesela Ege ve Akdeniz sadece deniz turizmi olarak değil, kültürel boyutu da mutlaka insanlara anlatılması gerekir.
Bu olmadığından dolayı beklentiler de karşılamıyor diyorsunuz.
Evet, maalesef beklentiler de karşılanmıyor.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Evet, gördüğünüz gibi e, turizmciler endişeli, vatandaş endişeli. E, iki bin on altıdan herkes bir şekilde umutlu da olsa e, beklentiler inşallah olumlu olur diyoruz. Ve buradan e, izlenimlerimiz devam etmeye devam ediyor. Teşekkür ediyoruz. Evet, Türkiye Avrupa Birliği zirvesinde e, vizelerin kaldırılması ile ilgili e, Bodrum'da analizlerimiz devam ediyor. Şu anda Denizciler Odası'ndayız. Başkanımızla birlikte Denizciler Derneği'ndeyiz. Başkanımızla beraberiz. Evet başkanım, e, turizm sektörüne önemli hizmette bulunan Denizciler Derneği, Bodrum'a hem ekonomi anlamında hem e, tanıtım anlamında büyük katma değer sağlıyorsunuz. E, Avrupa Birliği zirvesinde e, görüşülen e, vize kaldırılması ile, vize uygulaması ile ilgili e, neler söyleyeceksiniz? Yani siz buna inanıyor musunuz? E, vizelerin kalkması ne tür faydaları getirir? Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Birey olarak soruyorsanız dünya üzerindeki bütün sınırların kaldırılıp insanlığın sınırlarla e, ayrıştırılmasına karşıyız. Ama e, bu bir tabii hissiyat. Realiteye baktığınız zaman bu böyle değil. E, Avrupa Birliği ile de yapılan görüşmelerde vizenin kaldırılacak olmasına şahsen inanmıyorum. Böyle bir şey e, çok zor, zor. Özellikle yaşadığımız bu son günlerdeki e, mülteci hareketleriyle de birlikte böyle bir şeyin olabilmesine inanmıyorum. Şayet böyle bir şey olursa da karşılığında acaba ne veriyoruz da böyle bir taviz alıyoruz, böyle bir e, uygulamaya geçiliyor. Ayrıca onu da çok merak ediyor olurum.
E, hemen komşumuz Yunanistan biliyorsunuz üç dört gün önce iki başbakan e, İzmir'de bir görüşme yaptı ve hedef vizelerin kaldırılarak iki milyon turistin e, yararlanması yönünde. E, sizin buna bakışınız nasıl? Özellikle hani Rusya'da olan o e, ambargodan dolayı Rus turizmi zaten Bodrum'a hani beklentisi yok ama hem Avrupa hem de komşumuzdan gelecek e, turizm beklentiniz bunu karşılar mı?
Şimdi vizelerin kaldırılması derken zaten biz hiç kimseye vize uyguladığımız yok. Biz kaldırmıyoruz yani vizeleri. Bize uygulanan vizelerin kaldırılması yönünde. Ee, Yani Avrupa Birliği sadece Türk insanlarının Yunan adalarına veya Yunanistan'a geçmesi için bir vize kaldırma uygulaması yapacak değil.
Avrupa'daki insanların yani karşılıklı vizelerin kaldırılması yönünde ne tür e, gelişmeler sağlar, ne tür katkılar sağlar, olumlu görüşüyor mu?
Şimdi karşılıklı vize yok yani. Biz bir yere vize uygulamıyor Türkiye. Hiçbir Avrupa ülkesine vize uygulamıyoruz. Sadece Avrupa ülkeler bize vize uyguluyor. Avrupa ülkelerden Türk insanına olan vizeler kaldırması söz konusu. Ama işte bunun da olacağına pek inanmıyoruz. Çünkü Avrupa Birliği'ne üye olmadan vize kaldırılması diye bir şeyin, e, olgunun ortaya çıkması zor. E, Avrupa Birliği'ne de e, bizim üye olmamız e, herhalde bir önümüzdeki elli yıl daha alır gibi görünüyor. E, ülkenin bu içinde bulunduğu durumu da göz önünde alırsak bir elli yılı geçirdik, bir elli yıl daha geçiririz herhalde. Bunlar yani safsatadan, e, kandırmacadan başka bir şey değildir bize göre. Realite ortada.
Peki başkanım, e, sezon yaklaşık bir ay, bir buçuk ay sonra sezon başlıyor. E, beklentileriniz ne yönde? Yani geçen yıla istinaden iyi mi olur, kötü mü olur? E, özellikle büyük bir e, sivil toplum kuruluşusunuz ve turizm hizmeti ediyorsunuz. Sizin beklentileriniz ne yönde?
Valla beklentilerimizi iyi yönde, e, iyi yönde olmasını sağlayacak bir durum göremiyoruz. iki bin on beşin nasıl geçti herkese malum. E, iki bin on altı iki bin on beşten de kötü geçecek görünüyor. E, bunun sebepleri e, tabii son günlerde yaşanan ülkenin genel olarak içinde bulunduğu durumdan kaynaklanıyor. Özele inersek de, özelde, e, özelde de bizim e, turizm pazarında kullandığımız ürünlerimizi e, kabaca, fütursuzca, hoyratça heba etmemizden kaynaklanıyor. Turizme ilk başladığımız yıllarda dört ila beş veya altı aylara çıkan sezon e, gitgide gitgide iki aylara falan düştü. Yani bu şu anda ülkenin içinde bulunduğu durumdan kaynaklanan e, kötü bir beklentiden önce ortaya çıkmış bir olguydu. iki aylara, üç aylara düşen turizm. E, yani bir kere orada kendimize bakmamız lazım. Turizm e, pazarında kullandığımız ürünleri ne hale getirdiğimize. E, genel olarak da bu sene ve önümüzdeki sezonlardaki e, daha kötü gidişi de e, ülkenin genel olarak içinde bulduğu, bulunduğu duruma bağlamamız lazım. Ülkemizde e, genel bir iyileşme olmadan da bu alınan darbenin kolay kolay e, telafi edilebilmesi de zor görünüyor. Yani uzun bir süreç alacaktır. E, mülteci sorunlarıyla, güvenlik sorunlarıyla boğuşurken bu ülke turizmden bahsetmek veya turizmde iyi beklenti içerisinde olmak mümkün değil tabii ki.
E, mavi yolculuk tabii turizmin olmazsa olmazları. Bu konuda gerekli e, tanıtım yapılıyor mu veya karşılaştığınız zorluklar ve engellerden dolayı mı mavi yolculuktan beklentinizi alamıyorsunuz?
E, turizmde genel bir kötü gidiş varsa bunda işte mavi yolculuk iyidir de diğer taraflar kötüdür. İşte en fazla e, zararı orası görür de şurası biraz daha az atlatır gibi bir şey olamaz. Genel olarak turizm kötü gidiyorsa elbette mavi yolculukta, deniz turizmi de, diğer turizm alanları da e, bundan etkilenecektir. Mavi yolculuğun tanıtımı hususunda e, mavi yolculuk artık biz diyoruz ki bir marka. Yani bütün dünyaca bilinen bir marka. Belki de Türkiye'de e, en iyi tanıtımı yapılan veya en iyi bilinen olgu mavi yolculuk. Ama e, demin söylediğim gibi genel turizm pazarına sunduğunuz ürünler içerisinde olan bu mavi yolculuğun sürdürülebilmesi için de bizim o e, üründe yapmış olduğumuz tahribata veya sürdürülebilirlik için yapamadığımız korumalara bakmamız lazım. E, mavi yolculuğun ruhunu, mavi yolculuğun özünü iyi anlamamız lazım ki biz bu mavi yolculuğu sürdürelim, mavi yolculuğu koruyabilelim. Bugün siz kalkıp da mavi yolculukta kullandığınız olmazsa olmazınız koylarınızı, sahillerinizi betona boğma yönünde iradeler gösteriyorsanız, işte genel olarak koruyamadığımız turizmde nasıl e, daha önceki yıllarda iki aya indirmişsek turizmi, mavi yolculukta da gitgide daha kısa periyotlara indirdik ve onu da neredeyse bitme noktasına, yok etme noktasına geliyoruz. E, bunlar tabii çok geniş kapsamlı e, tartışılması gereken, bilinmesi gereken mevzular. Ama geçen yılı, bu yılı veya önümüzdeki yıllar için söylüyorsanız buradaki en büyük etki de e, yaptığımız tahribatın yanında, bu yıla kadar yaptığımız tahribatın yanında ülkemizin genel olarak içerisinde bulunduğu e, güvensiz ortamı söyleyebiliriz. Burada bir düzelme olmadan turizmde de bir iyileşme beklemek e, bana göre çok da e, akılcı bir yaklaşım değil.
Peki, teşekkür.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet, merhabalar.
Merhaba.
Ee, Bodrum yaklaşan turizm sezonuna hazırlanırken özellikle Türkiye-Avrupa Birliği e, uyum süreci içerisinde vizelerin kaldırılması ile ilgili açıklama yapıldı.
Evet.
E, hem bu konuyla ilgili hem e, iki bin on altı turizm beklentilerinizle ilgili hem de bu vize muafiyetiyle vatandaşın yaşadığı sıkıntılardan dolayı vizelerin kaldırılması vatandaşa ne tür e, katkı sağlar ve bu turizme etkisi olur mu?
Hı hı.
Bu konuda e, hem turizmci olarak hem acente olarak neler söyleyeceksiniz?
Şimdi iki bin on altı yılı e, turizm sezonu e, bir önceki yıllara göre daha e, zor geçeceği görünüyor. Özellikle e, Rusya ile olan e, krizden dolayı ve e, Sultanahmet, İsta- e, Ankara'da patlayan bombalardan dolayı, terör olaylarından dolayı ciddi anlamda bir turizmde sekteye uğramış bulunmaktayız. E, bu geçen gün İzmir'de işte e, Başbakanın ve Çipras'ın e, İzmir'deki toplantısında e, varılan e, bu Su- Suriyeli e, mültecilerle ilgili krizin e, geri alınması, yani onların geriye dönmesiyle ilgili işte Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye uygulayacağı e, maddi yardımın yanında e, vize uygulamasının Haziran iki bin on altıya çekilmesi, vizeyi kaldırılması yönündeki atılan adımların e, Türkiye'deki iş turizme bir katkısından ziyade e, Türk vatandaşlarının yurt dışına çıkışlarını kolaylaştıracaktır. Çünkü yurt dışına gitmek isteyen e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının e, evraklarla ilgili sıkıntı çekmektedir. Eğer bu e, vize kaldırılırsa yurt dışına çıkışlar daha kolay olacaktır.
Peki bu türü bize bir katkısı olur mu bunun? Sadece bize Türklerin Avrupa'ya geliş.
E, vatandaşlarımıza büyük bir kolaylık olur. Yani Avrupa'ya çıkışlarında büyük bir kolaylık olur.
Peki turizme nasıl, veya Türk turizmine nasıl bir
E, bununla Türk